Arkadaşlar selamlar, yeni bir Keydrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. Açıklamada 1000 dolarlık çekilişimizin linki var. Tekrardan göstermek istiyorum size. Mükemmel 3 tane bıçak çekilişimiz var. Şöyle hepsi Marble Fade ve Factory New, fabrikadan yeni çıkmış. Katılmak istiyorsanız eğer Keydrop'a FBB kodumu kullanarak 5 dolar bakiye yatırabilirsiniz. Ayrıca FBB kodumla bakiye yatırırsanız eğer sitenin kendi çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Şöyle bakın, 600 dolarlık bir çekiliş var, 180 dolarlık bir çekiliş var. Bunlara da katılabilirsiniz, haberiniz olsun. Ayrıca bu videomuza özelde bir tane item çekilişimiz var. Deagle çekilişi. Instagram hesabımı takip edip videoyu beğenip kendi Instagram hesaplarınızı yazdığınızda yoruma kazananlardan biri siz olabilirsiniz. Önceki videomuzun çekilişini de açıkladık. Şimdi hızlı bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Bakalım kasa savaşı oluşturan biri var mı? Varmış. Hemen katılıyorum. Hem de en sevdiğim kasalar. Bir Serpent, iki Arrow, bir de West. West kasasını çok sevmem ama bu diğer 3 kasayı çok beğeniyorum. Bakalım katlayabilecek miyiz? 60 dolarlık kasadan 25 dolara 16 dolar çıktı. Baya kötü. Neon Rider çıktı. Bizimki 72 dolar, gayet iyi. Bir Arrow daha açıyoruz şu anda. Arrow kasası 110 dolar ama AWP Onitaji hem de Velvern geldi ama çok fark yok beyler. Son kasaya kaldık. Yes, bıçak çıkardım. Bu kasa savaşını kazandım. 476 verip 789 aldık. Gayet iyi. İlk kasa savaşından güzel bir katladık bence. Tekrar bakıyorum, 150 dolara bir tane daha bıçak Oha. Hemen katılırım ben buna abi. Yani 4 kişilik savaş açmış. Bir de bot koydu. Aha. Bayağı riskli bir savaş aslında. %25 şansla kazanıyorsun. Bir de buradan da güzel bıçak çıkma şansı ne kadar onu da bilmek lazım. Aha, bot koydu abi. Yine Eternal Fire geldi karşıya. Bakalım bu kasa savaşını kazanabilecek miyiz? Abi hepimize aynı bıçak çıktı. Bakalım kime gidecek. Yani bu %25'i tutturan varsa helal olsun diyorum. Abi bana geldi. İnanılmaz bir şans. İnanılmaz bir şans. Harbiden bakiyemizi hemen neredeyse 2x yaptık bile. Sadece 2 tane kasa savaşına girdik. Şöyle bakıyorum, farklı bir kasa savaşı yok. O yüzden kendi kasa savaşımı oluşturacağım tabii ki de. Şimdi 2 tane 95 dolarlık kasa var. Katana çöp ama bu Flora kasası mükemmel katlatıyor arkadaşlar. O yüzden 2 tane de bundan koyup 3 kişilik açacağım bu savaşı. Ama underdog açacağım. Neden underdog açacağım? Çünkü 2 tane üst üste zaten kasa savaşı kazandık. Güzel bir item çıkmazsa eğer en az çıkarırsak her şeyi alacağız. Underdog modda en düşük çıkaran her şeyi alıyor. Bakalım en düşüğü çıkartabilecek miyiz? Bizimki bayağı bir kirli görünüyor ama aynen öyle. Şu anda en kötü çıkaran biziz. Katana kasası zaten çöp bir kasa. Güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz abi. Ortaya bıçak çıktı. Eğer doğru bir hamle yaptıysam bu kasa savaşını kazanacağız arkadaşlar. Fark şu anda 30 dolar ama 95 dolarlık kasa olduğu için sevinemiyorum. Sevinemiyorum. Hadi. Ananı satayım ya. Abi çıka çıka field tested mi çıktın sen ya? Resmen şu görmüş olduğunuz AWP yüzünden kasa savaşını kaybettik. Neyse, Flora'dan ben biraz daha koyacağım.
Bu sefer 5 tane Flora koyacağım. 2 kişilik. Hemen savaşı da başlatacağım. Bu Flora kasası 95 dolarlık kasalar arasından en iyisi. Denendi, onaylandı yani beyler. Rahat rahat açmak isterseniz açabilirsiniz. Ama kasa savaşı yaparsanız tabi daha mantıklı oluyor derken işte bak kasayı övdüm, hemen batırmaya başladı. USB kill confirm çıktı bize. Şu anda bayağı kötü gidiyor. Sanırım övdüğüm için bu kadar kötü şeyler çıkıyor. Yani normalde buradan 2000 dolarlık bıçak alıyorduk yayında. Ama şu anda rezalet gidiyor. Verdiğimiz bile alamayacağız yani. Evet, bir tane daha kill confirmed geldi. Bu da BS'ymiş. 1 dolar fark var aramızda sadece. 1 dolar farkla neyse bayağı bir farkla kazandı ama kar edemedi. Şimdi az önceki bakiyemize geri düştük. Yani deminden şimdiye geldik. Ne kar ne zarar. Artık bizim kar etmemiz lazım. O yüzden 2 tane Mantis 4 kişilik yapıştırdım abi. Bakalım bu kasa savaşından güzel bir şeyler çıkartırsak yani bir buradan 1000 dolar gelecek diye düşünüyorum ben. Minimum 1000 dolar alacağız yani kazanırsak. Çok iyi abi. En pahalı benimki. 600 dolar Factory New. 600 dolar Factory New'i çıkardım koydum abi. Ne dedim bakın. 1000 dolar alacağız demedim mi? 1200 dolar aldık abi. Upgrade yapalım biraz da. Şimdi şu kazandıklarımızın en pahalılarını çıkartalım. Şunu da çıkartalım. 120 dolara upgrade yapabiliriz. 1.5x'e doğru Jaguar'a basıyorum. Factory New Jaguar ve bu da geldi. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Cidden nazar değmesin, şanslıyız. İyi gidiyoruz. Mantıklı kullanmamız lazım kalan bakiyemizi de. Bakalım pahalı bir kasa savaşı var mı? Çok pahalı bir tane var, ona katılamam. Underdog modunda 667 çok kasa koyduğu için katılmayacağım ama buna katılırım abi. Thomas Shelby oluşturmuş bir kasa. 2 tane Flumen 7 dolarlık kasa olmasına rağmen içinden çok kez bıçak çıkardım. Hatta eldiven geliyordu az kalsın. Devam edelim. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şu anda sitedekilerin oluşturduğu kasa savaşlarına katılıyorum. Bu arada 7 dolarlık kasadan adam bir 5 dolar bir 30 dolar çıkardı. Bayağı iyi. Ama tabii ki önemli olan bunlar. Bir tane Negev skin'i var ya 2600 dolarlık. Her Negev çıktığında o zannediyorum abi çıkanın. O olmasa bile. Bu bende bir artık paranoyaklık oldu. Neyse devam ediyoruz. Hipnoz kasasından yine katlayamadık. Kasa savaşı bu arada bayağı kötü gidiyor. Hani o adam kazansa bile kar edemedi gibi bir şey. Derken benimki daha pahalı. Ha bak şu an kar etti işte. Bereket versin abicim. Helali hoş olsun. Her zaman kazanacak değiliz. Yani bir üye kazanıyorsa benim için sıkıntı yok ama bot kazanırsa işler değişir aga. Ben bota kasa savaşı kaybetmek istemiyorum aga. İstemiyorum ya. Şimdi kalan bakiyemizde açmamız gereken ne var? Volts diye bir kasa gelmiş. Hemen bir 3 tane de bundan açalım. 4 kişilik underdog modu yapıştır abi. 4 kişilik underdog'u direkt koydum. Kasa savaşını başlattım. 180 dolar verdik. Çok riskli tabii ki de. 15 dolar geldi buradan. Şu anda herkes kafa kafaya ama kasadan çıkan güzel bir şey yok maalesef. Aa, en sağdaki bayağı pahalı diyecektim. Değilmiş. 40 dolar abi çok kötü.
Biz şu an bayağı ilerideyiz. Son kasadan da battık yine. Kim aldı? 62 dolar. Yani 14 dolar farkla verdiğinin iki katını almış oldu bot. 797 dolar bakiye kaldı. Bununla da ben çok güzel bir all-in kasası oluşturacağım. 5 tane Cobra, 3 tane Arrow abi. Eski günler, eski günlerin hatırına şöyle kasa savaşını oluşturdum 1 vs 1. Karşıma bu sefer en şanssız botu koyacağım. Şöyle play bot diyelim ve kasa savaşını başlatalım bakalım. En şanssız botu yenebilecek miyiz? Yoksa en şanssızından da mı şanssızız? Hep birlikte göreceğiz. Bu Cobra kasası eskiden çok iyi katlatıyordu. Bakalım hala katlatıyor muymuş? 23 dolar ama Simov çıkardı. 3. kasadayız. Kill Confirm çıkardı o da. Şu an eşitledi galiba. Hala iki katıyız. Problem yok. Ama bu kasanın fiyatı pahalı olduğu için arkadaşlar kar edemiyoruz. Kasa savaşını kazansak bile kar edebilmemiz için daha iyi itemler çıkması lazım. Şu ana kadar çıkan itemlerin hepsi rezaletti. Hani 500 dolar verip 400 dolar aldık şu kadarından. Hatta 300 dolar almışız. Ama Arrow kasası belki yanıltabilir. Son iki kasa kaldı. Bayağı kötü gidiyor. Hani gerçekten beklentimin inanılmaz altındaydı ki Onitaji'yi çıkartana kadar. Ya biz savaş görmüş gelmese çok pahalı bir item ama en kötüsü çıktı. Bir tane de eldiven aldık. Verdiğimizi alabilmiş miyiz bakalım, almışız. Aldığımız için ben bu savaştan tekrar oluşturacağım. Çünkü görün abi kasanın ne kadar güzel olduğunu görün diye. Bu sefer bot cyber ekliyorum. Ne zaman bu bot cyber'a karşı savaş yapsam ya o çok pahalı çıkarıyor ya ben çok pahalı çıkarıyorum. Göreceğiz. X-Ray. X-Ray. Abi niye savaş görmüş geliyor? Neden yani benim çıkardığım itemler neden savaş görmüş? Mesela bu itemin Factory New'i kaç bin dolar? Neyse. Neyse sevinmiyoruz arkadaşlar. Maalesef o kadar pahalı bir item olmadığı için henüz sevinmek için çok erken. Çünkü Arrow'dan binlerce dolarlık itemler çıkabiliyor. AWP Wildfire aldık 37 dolar. Şu anda neredeyse 3 katındayız. Ama tek bir iteme bakar dediğim gibi. Sevinemiyorum. 3 tane Arrow çok riskli. Hadi bakalım. Zınk. Sıkıntı yok. Yine verdiğimizi mi alacağız yani buradan? Kâr edemeyecek miyiz bu kasa savaşından ya? Al işte. Geçti mesela bizi. Geçememiş. Son kasa. Hadi lan. Tamam, kazandık abi. Mis gibi kazandık. Hatta verdiğimizin bu sefer bayağı da fazlasını aldık. Kaç olmuş? 1100 dolar. Hatta envanterimizde de var. Bu arada arkadaşlar sizler de FBB koduyla bakiye yatırdıktan sonra açıklamadaki çekilişime katılırsanız açıklamadaki çekilişime katılabilirsiniz. Onun dışında açtığınız kasalardan şöyle puanlar elde edebiliyorsunuz. Benim mesela 328.000 puanım birikmiş. Bu puanlarınızı gelip burada basarsanız puanınıza karşılık item veriyor. Mesela 320.000 puanla 225 dolarlık bıçak aldık. Bedavadan böyle bıçak da çekebilirsiniz siteden. Onun dışında yine bonus bakiyeyle açabileceğiniz kasalar var. Şöyle mesela bundan 5 tane açar mıyız? 5 tane açarız abi. Hızlı bir şekilde açtık. 8 dolar da buradan aldık. Bu şekildeydi. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayalım. Şöyle çektik. Barış GZ'ye çıktı. Bakalım Instagram'dan takip ediyor mu? Takip ediyorsa bu arkadaşımıza item gidiyor. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çekilişlere katılmayı unutmayın.